Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Postal oynayacağız. Mesut Berkant Ün tarafından bana hediye edilmiş bir oyun. Mesut'a buradan teşekkür ediyorum. Aynı şekilde Berkant'a ya da Ün'e, tamam espri yapmayacağım. Hepsi aynı kişi zaten. Postal arkadaşlar 97 yılında çıkmış Postal'dan bahsediyorum. İkinci oyunu değil, ilk oyunu iki boyutlu. Buna da şey diyebiliriz herhalde. Ne? Nostalji diyebiliriz. Hemen başlayalım oyuna. Menülerin böyle göründüğüne bakmayın. Bir korku oyunu falan değil. Tamamen vahşilik üzerine kurulmuş bir oyun. Başladık. Şu üstte mouse'la çevirdiğim benim. Dönüyor ya şu an topaç gibi. O benim işte. Polisler evimizi bastı. Hemen evin arkasındaki mermiyi falan alalım. Mermiyi ve pompalı tüfeği. Bu arada 5 tane altta gördüğümüz şeyler silahlarımız. 5 tane el bombamız var. İşe yarayacak bunlar. Nişan alma falan yok oyunda. Abi dur, ilk dakikadan bir şey yaptınız hemen ya. Heh, tamam, 2 polisi öldürdük şu an. Yok, biri can çekişiyor. O can çekişsin. Biz çıkalım şöyle. Şunu öldür. Kaç. Oo, füze yedik. Vallahi füze. Dur oğlum, dur dur, yeme yeme. Bu oyunu hatırlıyorum. Şöyle şimdi baştan söyleyeyim de orada anlaşalım. Hani geçemezsem bölümleri sıkıntı yapmayın arkadaşlar. İnanılmaz zor bir oyun. Ya abi kaçtım o füzeden ya. Kaç, al, ikincisini de yedim. Çok güzel, ikincisini yedim. Sıfır, öldüm şu an. Peş peşe herif attı. Tamam, baştan başlayalım. Çok uzatmadan. Gidelim arkadan pompalı tüfeği alalım. Ve onun mermilerini alalım. Şöyle evin çevresinden dolaşa. Bir dakika, şurada bir şey mi var? Aynen. Oo, can varmış. 120 canımız var şimdi. Gel buraya. Gel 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 gel. Gelin oğlum, gelin. Oo, pompalıyla dalıyor. Elemana bak, tamam. <clears throat> Bunun bir püf noktası mı vardı ya? Ben bunu kaç yıl önce oynadım. Ha, çocukken oynadığım oyuna bakar mısın? Hop! Oo, yedik. Çok pis yedik. Kalk kalk kalk. Şu arabanın arkasından dolaşıp seni öldüreceğim oğlum. At o füzeyi sen boşluğa. Heh, tamam. Füzeli elemanı hallettik. Şöyle şunları da halledelim. Gel gel gel, kaçma. Tamam, seni de mi hallettik? Tamam, çok güzel. 5 kişiyi öldürmüşüz. Gerisi can çekişiyor. Altta ne varmış ya? Bu bana biraz eski GTA'ları hatırlattı. Vardı ya böyle iki boyutlu falan. Onları hatırlatıyor. Şimdi alttan bir şey aldım ama ne aldığımı anlamadım. Burada bir sivil var. Bunu da öldürelim hadi. Ben bu oyunda <laughs> zaten bayağı böyle sivil öldüre öldüre gidiyordum.
Stop shooting, you sick bastard!
Oo, dur dur dur. Bunda güzel bir silah var. Seni öldürsem silahını düşürecek misin abi?
Vallahi Mesut cidden bana nostalji yarattığın için, böyle bir vahşi bir <laughs> oyun hediye ettiğin için teşekkür ederim.
Anyone seen my ear?
Ama şimdi el bombası at, çok pis. 13 canım kaldı. Kaç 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 kaç. Oo, öldüm. Yine öldüm. Heriflere bakar mısın? Kaslı kaslı Rambo tipli herifler. Tamam. Bir daha baştan başlayalım. Bu sefer pompalı tüfeği almayacağım. O bana uğursuzluk getiriyor. Şöyle girişte beklesem bunlar gelse. Yapay zeka o kadar iyi mi acaba? Evet. İyiymiş. Tamam. Bir kişiyi öldürdük de şu yere düşenleri nasıl öldüreceğiz ya? Adamı öldüremiyorum. Neyse tamam, sorun yok. Füzeyi atıyor. Tamam, füzeyi yemedik. Bunu da yemedik. Önce füzeli elemanı öldürmeye çalışacağım. 54 canım kaldı bu arada. Oo, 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 34 kaldı. Eve gidip can almam lazım. Şunu öldürebilirim herhalde. Kaçma lan, kaçma oğlum, kaçma.
Anyone seen my ear?
Tamam, bunu öldürdük. Ne diyor? Polis çevren sarıldı diyor. Kardeşim bize öyle laflarla gelmeyin. Hepinizi alacağım oğlum. Hepinizi alacağım. Buraya kadar gelmişken pompalıyı da alalım. Şöyle gir. Bu arada oyun geniş ekran olmadığı için arkadaşlar kare bir şekilde izlemek zorundasınız. O konuda yapabileceğim hiçbir şey yok zaten. Onu söyleyeyim baştan. Kaçma oğlum, kaçma. Kaçma oğlum. 30 enerjim kaldı ya. 30 canım kaldı. Şu kalkanı alırsak bir nebze de olsa işe yarar. Altta yine şu anlamadığım tuğla gibi şeyi alacağım ama bu mermi galiba. <clears throat> Tamam, sizi de aldık. Sağ üstte bak 6 kişi öldürdün, %28 tamamlandı diyor. O anladığım kadarıyla şey. %100 olunca bir şey olacak. Şu an hatırlayamıyorum. Can çekişine bu arada F ile vuruyormuşuz galiba, anlamadım. Biraz önce F'ye bastım, yerdeki eleman öldü. Ya da bir süre sonra ölüyor da olabilir onlar. Gelin oğlum. Gel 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 gel. Oo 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 oo, çok pis yedim. 10. 10 canım kaldı. Polisle dip dibeyim şu an. Kaçma. Şey olmaması çok kötü ya. Nişan alma olayı olmaması çok kötü. Nereden can bulacağız? Ambulans sesi falan geliyor. Orada can yok mu abi? Mantık olarak orada can olması lazım. Ya da sağlık. Ne diyor? Can mı diyorsunuz, sağlık mı diyorsunuz? Bu arada arkadaşlar oyun aşırı ucuz. Hani böyle zaman geçirmek için. Hani geçemediğiniz oyunlar oluyor ya, çıldırıyorsunuz falan. Bu da onlardan biri. O tarz oyunları seviyorsanız alabilirsiniz.
Oğlum dur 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 dur. Sıkma sıkma sıkma. Öl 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 öl. Lö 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 lö. <laughs> Tamam, bunu da hallettik. Bu nedir? Oğlum can lazım. Bana saçma sapan şeyler verme ya. Dinamitli herifler var, dur. Tamam. Kendi herifini, kendi adamını öldürdü. <clears throat> Biz hiç bunlara bulaşmasak olmuyor mu ya? Ben kaçıp gitmek istiyorum şuradan abi. 11 kişi. Benim bir 10 kişi daha öldürmem lazım şu an. Evin içinde sivilleri öldürünce sayılıyor mu bakalım. Yok sayılmıyor. Şu sağ tarafta benim can bulmam lazım. Şöyle canımızın olduğu oyunlardan nefret ediyorum. Yani beni çok kısıtlıyorlar bunlar. Oğlum bir tane füzeli var, bir tane dinamitli var. Ben... Tamam, kaçtık. Güzel kaçıyoruz. Güzel kaçıyoruz. Etrafım şu an çok pis sarıldı. Bunlar birbirini öldürebilirse aslında öyle bir şey sağlayabilirsek güzel olacak. Takılmadan gidebilirsem şöyle. Ho, can var can. Süper süper, ölme. Tamam 20 oldu, Allah kahretsin. 10 canı ben nereme sokayım? Şu bir tanesini bile öldüremedim ya. Oo, öldüm. Öldüm. Hayırlı uğurlu olsun. Ah. <clears throat> Bu arada yükleme ekranında da dünya aç, dünya susuz falan bir şeyler diyor. Saçma saçma. Şuradaki canı alırsak 120 olacak. Evet. Gel abi. Gel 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 gel. Gel gel gel, sen de gel. Al, canımın yarısını aldınız zaten. Öldünüz mü? Yok, bu F'ye basınca ölmüyor. Bunlar herhalde kendi kendine ölüyor can çekişip. Füzeli elemanın peşinden koşuyorum şu an ama. Evet, ikimiz de öldük. Ve benim 26 canım kaldı. Şöyle koşa koşa yapsam. <laughs> Koşa koşa yapsam çok komik görünüyor. Kaçamazsın oğlum benden.
Did that hurt?
Yerdeki tiplere bak. Tiplere gel yalnız. Neyse. Şimdi dur, şunu da öldürelim. Çok güzel. Ulan aklıma eski günlerim geldi ya. Dandik bilgisayarımda 128 MB RAM'le şunu oynuyordum. Bir de şey vardı, böyle kaset taktığım şeyler vardı. Ninja Kaplumbağaların oyunu vardı. Şerefsiz bir komşu vardı, o kaseti çalmıştı. İt. <laughs> O geldi aklıma. Ona da buradan sövgülerimi armağan ediyorum. Tamam, bir dakika, 26 çok kötü durumda değiliz ama şu el bombalı elemanları, aslında bizde de el bombası var. Biz niye kullanmıyoruz?
Only my weapon understands me.
Şu füzeliden korkuyorum ben ya. Füzeli çok sıkıntı. Bir de kontroller zor olduğu için. Sıkacak, tamam.
Öldü, tamam, bunu da hallettik. Şu yukarıdaki şeyi alalım. Tabii roket atarımız yok. Aldığımız şey roketti ama roket atarımız yok. GTA'nın atası falan sayılabilir mi ya? Oo, ne sivilleri taradım be. Şey diyeceğim, GTA'nın ilk oyunu kaç yılında çıktı? Bana onu bir yazı versenize. Merak ettim şimdi hangisi daha önce çıkmış.
Anyone seen my ear?
Çünkü büyük bir esinlenme var. Tabi Postal daha bir ironik bir oyun. Daha böyle el bombası attım. Attığım el bombasına doğru yürüyorum. Çok akıllı bir insan oldum. Buradan anlayabilirsiniz derken burada bir yangın çıktı. Herkes kül oldu falan. Dur, seni öldüreceğim ben. Tamam.
You nutcase.
%63. Şunu da öldürebiliriz. %68. Füzeli var. Bunların adı da füzeli kaldı ha. Tamam. Bunu da öldürdük. Bunlar can çekişip ölen de çıkar. %72 oldu aynen. %70. Oo, dinamitli herif. Rambo. Önce dandik polisi öldürelim. Dinamit, dinamite oturma. Oo, çok pis oturdum. Kaç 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 kaç. Şu dandik polisi öldür abi önce. Tamam, hallettik. %77. Abi, abi dinamitin yanına niye gidiyorsun sen? İki tane Rambo var orada. Dur, şu Rambo'yu öldürmeye çalışacağım. Tamam, biri gitti. Biri gitti. Diğeri de gitti. Çok güzel. Şimdi şu can çekişsin %86. Benim kaç adam öldürmem lazım ya? Bakalım %100 yapabilecek miyiz abi? Oha, biri nereden sıktı ya?
Freeze, police!
Eller yukarı polis falan diyorum da kardeşim bir canım kaldı. Şu ölmek üzereyim. Vallahi ölmek üzereyim. 1 mi 3 mü? Aynen 3 canım kalmış. %90. Abi lütfen %10 2-3 adam daha öldüreyim. Ölmeyeyim hemen. <clears throat> Belki haritanın farklı yerlerinde sağlık vardır. Şöyle bir gidelim. Bu taraf aynen. Sağlık var bir tane. Kaç? 18. 3 canımız olmasından iyidir her zaman. %95'i tamamlamışız. Şimdi bir %100 yapmak istiyorum ben. Bakalım. Bir hatırlamak istiyorum. Şu sivili öldürelim. Bunlar bir işe yaramıyor.
Has anyone seen my ear?
Yalnız ne kaos yarattık be.
Has anyone seen my ear? Drop your weapons!
Polis sesi duyuyorum aynen ama şeyi duyamıyorum. Göremiyorum daha doğrusu polisleri. Yol, biz aşağı tarafa baktık. Bir yukarı bakalım isterseniz. Sağ taraftan gidip şöyle mesela. Burada karşıma çıkacak gibi. Aynen, gel oğlum. Gel lan ibiş, gel. Gel gel gel.
Ne oldu?
Kill me now.
Tamam, seni öldüreceğim de sen aslında can çekişiyor işte ya, uğraştırma beni. Sürünüyor bir de orada leş gibi kan lekesi bırakıp. İğrenç herif. İki enerjimiz kaldı, iki canımız kaldı. Bunu enerji demek de saçma bir şey şimdi. Aynen %100'ü tamamladık. Bir achievement açıldı. Patrick Bateman diye. Şimdi bakalım %100'ü tamamladığımıza göre herhalde daha fazla tehlike yoktur diyerek şu yoldan gidiyorum. Ne olacağız? Buradan yok. Buradan bir sonraki haritaya geçilmiyor abi. Ne yapacağız? Görevimiz nedir bizim ya? Bir dakika. Dur dur dur. Hiçbir şey anlamadım şu an. Ne yapacağımı bilmiyorum. Evime geri mi döneceğim acaba? Şu eve girebiliyor muyuz? Şöyle space falan. Bütün tuşlara bastım bu arada kapıyı açmak için. Olmadı. Enter'a basalım. Dur ya. Eski oyun olduğu için bu Enter'la çalışıyor olabilir. Dur şöyle git. Enter'a basınca bir şey oluyor. Bir ses geliyor. Siz de duyuyorsunuz büyük ihtimalle ama ne olduğunu bilmiyorum. Ne olduğunu anlamıyorum. Evimize geri mi döneceğiz acaba? İkinci günü falan mı geçeceğiz? Population 1. Evet, kasabanın nüfusu 0 arkadaşlar. Herkesi <laughs> öldürmüşüz. Nüfus 0. Eve gir. Eve de giremiyorsun. Geri zekalı. Eve girsene oğlum, kendi evin. F'ye basalım dur. F ne bak, harekete bak. Eğiliyor mu, ne yapıyor? Eve giremiyoruz. Arabaya falan girmeyi deneyelim. Bilen varsa ne bileyim ya seri olmaz zaten bu oyun da. Hoşunuza gittiyse yazın. Şu bölümde ne yapacağımı da yazın. Bak herkesi öldürdük, o kadar uğraştık. Şu eve girmeye çalışacağım dur. Buraya giriliyor gibi bir his var içimde ama girilmiyor da olabilir. Yok, girilmiyor abi. Kendimi mi öldüreyim, ne yapayım? Yani en kötü öyle yapacağız zaten. Benim bir şey bulmam lazım. Escape'te falan görevimiz var mı bizim? Yok, görev de yok. <clears throat> Nüfus 0. 22 kişi öldürmüşüz. 22 kişilik bir kasabadan zaten ne bekliyorsun? Şu yukarıdan gitmeyi denek. Tamam abi dur dur, ben yapacağım diyorum. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Aa, şey yapamayacağız mı?
Shake it up, baby.
Dur dur bak ne yapacağım şimdi. At abi. At git üstüne. At. Dur dur bak geri git. Geri git. Geri git. Geri git. At. Geri seksin. Olmuyor. Yapamadım. Bunu bile beceremiyorum ya.
Geri git. At, yürü. Yok abi, kendi bombamız şey olmuyor herhalde. Bizi etkilemiyor. Neyse arkadaşlar, bilen varsa yazsın. <laughs> Ben bayağı herkesi öldürdüm. Nüfus sıfır kaldı. Ne yapacağız açıkçası bir fikrim de yok. Herhalde kontrollerle alakalı bir sıkıntı. Ama buradan tekrardan Mesut'a bu oyunu hediye ettiği için teşekkür ederim. Şunu da duyurusunu yapayım arkadaşlar. Yakında çok güzel iki tane korku oyunu. Onu da arkadaşlarımızdan biri hediye etti. Çok güzel iki tane korku oyunu gelecek. Bu da böyle tadımlık bir videoydu zaten, öyle eğlencelik. Seri falan olacağını sanmıyorum eğer böyle müthiş bir beğeni gelmezse. Onu da geleceğini <laughs> sanmıyorum zaten de neyse. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Bay bay.